Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Doların yükselmesinden sonra 2300 TL civarına satılan, hatta 2200'ü gördük mü hatırlamıyorum. Tab S6 Lite'ın fiyatı 2700-2800 TL kadar yükseldi. Buradaki fiyatlara bakmayın, ben size göstereyim. Şu Amazon açıla koysun. 2549 TL gösterilen Samsung Türkiye sitesinde 2699 TL. Bakın burada da satışta mevcut değil diyor. Gitti gidiyor orada da 2700 değil 3000 TL olarak gözüküyor. Yani alacağımız fiyat 2700 TL. Tab S5e 2800-2900 TL fiyatlarına bakın, hepsi burada da 2800 TL'ye bulunabiliyor. Samsung'un sitesinde 3500 TL ama dediğim gibi hepsi buradan 2800 TL'ye alabiliyoruz. Bu iki tabletin fiyatları birbirine çok yaklaştı. Açıkçası baştan söylemek gerekirse Tab S5e'nin kalem ihtiyacınız yoksa daha mantıklı bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Neden? Hemen başlayalım. İşletim sistemi tarafında Android 9 ile kutudan çıkıyor Tab S5e, Android 10 ile çıkıyor Tab S6 Lite ama bu cihaz Android 10'u aldı. 11'e alacaktır. 12'ye alır mı bilmem. 10.5 inç Tab S5e, 10.4 inç Tab S6 Lite. Bu cihazların ekran boyutları aynı. Çözünürlük olarak burada 1200x2000'i daha yüksek göstermiş ama 1600x2560 piksel daha yüksek bir ekran çözünürlüğü. Asıl aslında bariz fark ekran tipinde. Bir tarafta Super AMOLED ekran var, bir tarafta TFT ekran var. Arkadaşlar TFT ekran, bakın nereye bakarsanız bakın, diğer ekranlardan geride olan bir ekran olarak söylenir. O şekilde yorumlanır. Hani ekran tarafında Tab S5e bariz bir önceliğe sahip, bariz bir şekilde önde ve pil tüketimi olarak da Super AMOLED diğer ekran tiplerinden daha tasarruflu bir ekran. Bellek depolama kısmında ikisinde de 4 GB RAM, 64 GB depolama bulunuyor. İkisinde hafıza kart desteği var ama birinin 512 GB, birinin 1024 GB. Hafıza kart desteği önemli bir detay değil. Neden değil? Çünkü hafıza kartları çok pahalı. İşlemci tarafında burada işlemciyi göstermiş. Snapdragon 670 var. Exynos 9611 var. Bu iki işlemci de 11 nanometrelik iki işlemciler. CPU tarafında, yani işlemci tarafında bu ikisi eşit diyebileceğimiz seviyede olsa da GPU tarafında, yani ekran kartı tarafında Adreno 615 Mali G72 MP3'ten daha önde, en azından Antutu skorlarına göre. Diğer benchmarklarda siz bakabilirsiniz. Ben işlemci konusunda yine Tab S5e'nin ekran tarafında olduğu gibi o kadar bariz bir üstünlüğe sahip olmasa da daha önde olduğunu düşünüyorum. Arka tarafta burada bunları net kıyaslayabileceğimiz bir veri yok. Sadece megapiksellerine bakarak bir şeyler söyleyebiliriz. Her iki kamerada da megapiksel olarak Tab S5e önde. Zaten Tab S5e ekran seçiminden de anlaşılacağı gibi segmentasyon olarak da Tab S6 Lite'dan da Tab S6 Lite aslında tam bir orta segment gibi, S5e bir tık daha orta üst segment bir cihaz. 3G 4G ikisinde de yok. İkisinde de kablosuz var. İkisinde de Wi-Fi 5 var. İkisinde de Bluetooth 5 var. Tab S5e daha hafif bir cihaz 400 gramla. Çok daha ince bir cihaz 5,5 mm ile. 7 mm ile daha kalın. Hissedilir bir derecede daha kalın. 50 gram daha fazla.
50 gram ağırlık ele geliyor mu, hissediliyor mu? Emin olun telefonlarda 20 gram hissediliyor. Tabletlerde de 50 gram, 65 gram hissedilecektir. İkisinde de 7040 mAh'lik pil var. İkisinde de USB Type-C girişi var. İkisinde de jiroskop, hani PUBG için falan bunlar var. Ayrıca Tab S5e'de parmak izi var. Bunda belirtilmemiş ama parmak izi bunda da vardı muhtemelen. Aslında ne kıyaslanacak bir şey kalmadı. Fiyatlara bakalım. Dediğim gibi 2800 TL, 2700 TL. Önemli detay, Tab S6 Lite'ın kutusundan kalem de çıkıyor. Tab S5e'nin kutusundan kalem çıkmıyor. Ayrıca Samsung'dan kalem destekliğine dair bir bilgi yok. Ha, piyasadan stylus diye satılan kalemlerden birini alırsınız, çalışır ama Tab S6 Lite'ın kendi kutusundan çıkan kalemin randımanı alır mı? Bilinmez. Ben arada 100 TL fark olduğu için ve bariz ekran farkından dolayı Tab S5e'nin daha iyi bir ürün olduğunu düşünüyorum. Eğer siz ben Samsung ekosisteminden kalmak istiyorum, ben Play Store ekosisteminde kalmak istiyorum. Çünkü 2400 TL'ye MatePad 10.4 var. O da düşünülebilecek model ama ben Play Store olsun illa diyorsanız Tab S5e bence bu bandın en iyisi. iPad 7 falan filan var dediğim gibi. Samsung olsun, Play Store olsun diyorsanız hani depolama, çünkü iPad 7'nin de bir depolama problemi var. 32 GB depolama. Tab S5e'nin ben daha alınabilir bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Yalnız şu var, 2800 TL satılıyor. 3200 TL iPad 8 gelecek. Evet, yine de onun da 32 GB'lık depolaması var ama onda A12 işlemcisi var. Bu işlemcilerden hallice çok daha fazla fark edilir bir şekilde daha güçlü bir işlemci. Bu yüzden o cihazı da bir düşünmenizi tavsiye ederim. Tabii 400 TL büyük bir fark. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.